Selamlar, hoş geldiniz. Döneminiz başladı, hepinize hayırlı olsun ve 12'ler logaritmayla başlıyor diye biliyorum. Kanaldaki logaritma videoları idare eder seviyede. Yani çok da kötü değil, kötü ama çok da kötü değil. O yüzden dedim logaritma ile ilgili ne yapabiliriz? Özelliklerini ispatlamamışım. Orada sanırım diğer videolarda mı anlatacağız diyorum ya da ileride mi anlatacağız bir şey demişim ama anlatmamışım. Ben de dedim bir logaritmanın özelliklerini anlatayım, cebirsel olarak ispatlarını yapalım. Kullanırken en azından içiniz daha rahat eder. O yüzden bugün 8 tane logaritma özelliğini cebirsel olarak göstermeye çalışacağız. Çayınızı kahvenizi alın, okuldan geldiyseniz şöyle bir yaylanın. Rahat rahat izleyin bunu. Dediğim gibi bu rahat rahat kullanacağınız bir hani özellikleri aklınızda tutmaktan ziyade ha bunu göstermiştik diyeceğiniz bir video olsun istiyorum. Açıklamada bunun temiz hali var dosyanın. Alıp benimle birlikte de doldurabilirsiniz. Çözümlü hali de var. Çıktı alıp klasörünüze böyle dosyanızın arasına iliştirebilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım. Birinci özelliğimizle başlayalım. Ben ileride kullanacağım özellikleri hani başta anlatayım. O şekilde gidelim. Bunlara da atıf yapalım diye düşündüm. Ya o kadar dikkatli titiz yazdım ama bakın şu n keşke şuralarda bir yerde olsaydı. Neyse anlıyorsunuz. Logaritma a tabanında b üzeri n. Ha bu arada videoya başlamadan 30 dakikada logaritma tanımı diye bir videom var. Muhakkak izleyin onu. Eğer hala logaritmada ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye soru işareti varsa kafanızda kart kısmına ve açıklamaya yine linkini koyacağım. O video tüm soru işaretlerinizi kaldıracaktır. Evet, logaritma a tabanında b üzeri n. Şimdi şöyle bir başlangıç yapalım. Dilerseniz buraya x diyelim. Bu logaritma a tabanında b üzeri n sayısı x'e eşit olsun. İşte a'lar, b'ler, n'ler her şey olması gerektiği ayarda. Yani a sıfırdan büyük, işte birden farklı, b sıfırdan büyük. Bunları teker teker yazmadım. Tüm dosya için geçerli. Eğer bu sayı logaritma a tabanında b üzerine x'e eşitse şunu söyleyebiliriz. B üzeri n sayısı neye eşit gelmek zorundadır? Bakın buradaki a'yı tutup atsaydım a üzeri x'e eşit gelmek zorundaydı. Tamam. Benim amacım ne? Ben oradaki n ile ilgili bir şeyler olacağını biliyorum. Peki şöyle yapalım. Her tarafın burada 1 bölü n'inci kuvvetini alalım. Onu da şu yüzden yapıyorum. Çünkü eğer burada her tarafın 1 bölü n'inci kuvvetini alsaydık bakın ne görecektik. B eşittir a üzeri x bölü n gibi bir şey olacaktı. Peki bu bağlamda şunu değerlendirebiliriz. Madem b eşittir a üzeri x üzeri x bölü n, o zaman burada x bölü n'yi yalnız bırakalım. Yani x bölü n neye eşit gelecektir? Logaritma a tabanında b'ye eşit gelecektir. Harika. Burada şimdi x'i yalnız bırakalım. Çünkü x dediğimiz ifade zaten ilk başladığımız ifadeye eşitti. O da neye eşit gelecektir? N çarpı logaritma a tabanında b. İşte bu bizim aslında ilk göstermemiz oldu. Yani ne demek istiyoruz? Bunları en son yine yıldızlayıp yazmak istiyorum. Eğer size şu şekilde bir ifade verilirse a tabanında b üzeri n gibi, işte buradaki n ne yapılırmış? Öne düşermiş. N çarpı logaritma a tabanında b. Sebep, bakın arkadaşlar x dediğimiz ifade buydu. Bu buna eşitmiş demek ki, tamam. O yüzden bunu söyleyebildik.
Şimdi ikinci özellik. Eğer a üzeri n olsaydı, yani logaritma a üzeri n tabanında b olsaydı ne yapacaktık? Yine aynı yöntemi izleyelim. Yine buraya x diyelim. Şayet buraya x dersek b sayısı neye eşit gelecektir? A üzeri n üzeri x'e eşit gelecektir. Bu da neye eşittir? A üzeri nx, değil mi? Şimdi aynı hamleyi yapmak istiyorum. Artık biliyorsunuz ne yaptığımızı. B üzeri 1 bölü nx. Hatta vazgeçtim, yapmıyorum. Nx eşittir. Burada şey yapalım. Direkt logaritma tabanına geçelim. Nx eşittir logaritma a tabanında b ise biz x'i biliyoruz. X'i yalnız bırakalım. X buradan neye eşit gelecektir? 1 bölü n çarpı logaritma a tabanında b'ye eşit gelecektir. Yani x dediğimiz ifade yine başlangıçtaki ifade ise o zaman buradan çıkan sonuç şu. Şayet logaritma a üzeri n tabanında b gibi bir ifademiz varsa bakın buradaki n aslında buraya ne diye geliyormuş? 1 bölü n diye geliyormuş. Logaritma a tabanında b. Bir yıldız daha koyalım. 1 ve 2. özellikleri birleştirseydik, hatta şöyle yazabiliriz, 1 ve 2'den bir sonuç çıkıyor. Eğer size şöyle bir şey verilirse logaritma a tabanında a üzeri x tabanında b üzeri y gibi bir şey verirsek bu da ne olacaktır? Y bölü x çarpı logaritma a tabanında b olacaktır. Buradaki y öne düşüyordu değil mi? Bakın öne düşürdük. Buradaki x 1 bölü diye geliyordu. 1 bölü diye yazdık. Demek ki ikisini birden de aynı anda kullanabilirmişiz. Bu arada şunları söylemiyorum ama zaten bu bilinçte bu videoda olduğunuzu düşünüyorum. Üslü sayılardan logaritmaya geldiğimiz için burada yaptığımız her şeyi bir nevi üslü sayılarda yapıp geri buraya çekiyormuşuz gibi. Lütfen hep kafanızda bu bilgi dönsün. Nitekim 3'te de onu göstereceğiz. Logaritma a tabanında x çarpı y gibi bir ifade varsa mesela x sayısını a üzeri m diyelim. Y'ye de a üzeri n diyelim olsun. Hatta olsunu yazmayacağım. Direkt böyle bırakacağım. X'e a üzeri m gibi yazalım. Y'yi de a üzeri n gibi yazalım. Yine a'nın burada ne olduğunu biliyorsunuz. Bakın a sıfırdan büyük ve birden farklı sayılar. O yüzden aldığınız bir reel sayıyı işte x sayısını burada bu şekilde gösterebilirsiniz. Ha şu denebilir mi? X ve y pozitif olmak zorundadır değil mi? Çünkü zaten bu çarpım pozitif gelmeli. Ondan da ziyade a sıfırdan büyükse sıfırdan büyük her sayının herhangi kuvveti de yine pozitif gelecektir. O yüzden buradaki çarpım da pozitiftir. Buradan yana da bir sıkıntımız yok. Peki şöyle değerlendirelim. Madem elimizde bu var, o zaman neyi söyleyebilirsiniz? Şöyle diyebiliriz değil mi? Ne yapalım ne yapalım düşünüyorum. Bunları çarpalım. X çarpı y'yi istiyor madem. Ben önce x çarpı y'yi yazayım. X çarpı y neye eşittir? A üzeri m çarpı a üzeri n'ye eşittir. Bu nedir? A üzeri m artı n. Harika. X ve x çarpı y'yi böyle bulduysak o zaman logaritma Oraya direkt cevabı yazacağım. Logaritma a tabanında x çarpı y neye eşitmiş? Logaritma a tabanında a üzeri m artı n. Biz az önce neyi konuştuk? Özellikle parantez açıyorum. A üzeri a üzeri m artı n. Bakın buradaki üzeri öne düşerdi. Dolayısıyla bu m artı n çarpı logaritma a tabanında a'dır. Bir kural daha çıkmış oldu burada. Onu da hemen yıldızlayıp verelim. O kural da nedir? Yine a sayısı uygun bir sayı olmak üzere a tabanında a sayısı neye eşittir? Bakın bunu x'e eşitlersiniz. Tamam mı? Başlangıçta neyi biliyoruz? Şuraya yine parantezde yazalım. A büyüktür 0, a farklıdır 1. Dolayısıyla burada, hatta kenarda dursun. Burada şunu diyebilirsiniz. Buradaki a'yı x'in altına alsaydık ne olacaktı? A eşittir a üzeri x olacaktı. Neyi biliyorsunuz? Ha, neyi biliyorsunuz? A sıfırdan büyük birden farklı. Sıfırdan büyük ve birden farklı bir sayının x'inci kuvveti yine kendisine eşit olacaksa bu sayı ne olmak zorundadır? X sayısı mecburen 1 olmak zorundadır değil mi? O yüzden x buradan 1'e eşittir. Bir daha söylüyorum. A sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu durumlarda bu geçerli ki o da logaritma tanımından geliyordu. O da üstel fonksiyon tanımından geliyordu. O yüzden x'iniz burada 1 olacaksa bir daha bir sonuç çıkıyor. Herhangi bir tabanda herhangi bir yani logaritma x tabanında x gibi ya da logaritma a tabanında a gibi ifadelerin yanıtı 1'e eşit gelmek zorundaymış. Tamam mı? Bu özelliği de göstermiş olduk. Bunu burada biraz mini tip tutuyorum. Tepeye geldim. Nihayetinde buradaki logaritma a tabanında a ifadesi 1 gelecektir. Bunu görmüyorum. Ne kaldı elimizde? M artı n kaldı. Yani sizin şu yazdığınız ifade aslında m artı n'ye eşitmiş. M nedir? Tepeye dikkat edin. Buradan yazacağız onu da. M dediğiniz ifade aslında logaritma a tabanında x'tir değil mi? M eşittir log a tabanında x. Aynı şekilde n neye eşittir? N eşittir log a tabanında y. Dolayısıyla m artı n diye yazdığımız yerde logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y'den başka bir şey olmayacaktır. Şunu yine bir kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Onu da buraya sıkıştırıyorum. İşte bakın bu buradan geliyormuş. Yani çarpım durumu varsa topluyoruz. Niye? Üslü sayılarda da aslında topluyorsak çarpıyorduk gibi mi? Hı? Bakın o bağlantıyı bir yakalayın, bir düşünün bakalım. Ne yapıyorduk? Üslü sayılarda çarpılınca üstler toplanıyordu. Burada da üstler çarpılıyorsa toplam olarak ayrılıyor. 4'e geldim. Bunu hatta yine biraz yukarı alabilirim. Bu sefer bölüm durumundayım. Aynı şeyler yine geçerli olsun. Yani şunu ben alayım bir. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Bunu yine kullanacağız. Eğer burayı yine kullanacaksam ve burada şöyle yazmak istiyorsam logaritma a tabanında x bölü y. X bölü y neye eşittir? Önce bunu değerlendirelim. X bölü y eşittir. X dediğimiz ifade a üzeri m. Bu da a üzeri n. Dolayısıyla buradaki a üzeri m eksi n olmak zorunda. Logaritma a tabanında x bölü y.
eşittir logaritma a tabanında a üzeri, yine parantez açıyorum, m eksi n. Dolayısıyla burada elimizde kalan ifade m eksi n çarpı logaritma a tabanında a. Bu ifade de ne eşittir? M eksi n'ye eşittir. O yüzden sonucu yazıyorum hemen. Logaritma a tabanında x bölü y eşittir. Evet, biraz şöyle yukarıda tutalım. Eşittir. Ne olacaktır? Öncelikle m. M'yi yazmıştık. Logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y. Bu da n'den geldi. Tamam. O yüzden bölüm varsa farkını alıyoruz logaritmaların. Çarpım varsa toplamını alıyoruz logaritmaların. Geldik 5'e. Önemli bir özellik. Aslında sık sık kullanıyoruz. Önce hangisini verelim? 1 bölüsünü verelim. Şöyle değerlendirelim. Bunun yanıtına yine x diyelim biz. Eğer bu x gibi bir sayı eşit olacaksa b ifadesi neye eşit gelmek zorundadır? A üzeri x'e eşit gelmek zorundadır. Peki. Şöyle düşünelim. Burada 1 bölü x'inci kuvvetini alalım her tarafın. Eğer her tarafın 1 bölü x'inci kuvvetini alsaydım şunu görecektim. 1 bölü x'leri aldık. B üzeri 1 bölü x eşittir a kalacaktı değil mi? Harika. Şimdi logaritma alsaydım 1 bölü x neye eşit gelecekti? 1 bölü x b'yi yana yolluyorum. Logaritma b tabanında a gelecekti değil mi? Harika. X dediğiniz ifade logaritma a tabanında b idi. 1 bölü x dediğiniz ifade ne olacaktır? O zaman 1 bölü logaritma b, a tabanında b. Yani açıkça yazayım. Bakın şunu görmüş olduk. X dediğiniz ifade yukarıda var. 1 bölü x nedir? 1 bölü logaritma a tabanında b. Bu neye eşit gelmek zorundaymış? Logaritma b tabanında a'ya. Yani siz 1 bölü şeklinde yazarsanız alttaki ifadeler yer değiştirecekmiş. Tamam mı? Bunu çok sık kullanıyoruz. Önemli bir özellik. Aslında çok basit bir özellik. Ama buna dikkat edelim. Bir tane daha vardı böyle. 6. özellikti. Gelelim hemen yan tarafa. Evet, yan taraftayız. Logaritma a tabanında b. Yine bunu değerlendireceğiz. Bu sefer de farklı tabanda yazmayı çalışalım. Onu görmeye çalışalım. Nasıl çalışalım? Nasıl çalışalım? Şöyle yapabiliriz aslında. Buraya x deseydik eğer. Farklı tabanda göreceksek buraya x deseydik şunu diyebilirdik değil mi? B eşittir a üzeri x olurdu. Peki b eşittir a üzeri x olurdu ise. Eğer biz bunu keyfi tabanda yazsaydık, mesela logaritma c tabanında b gibi bir şey olsun. Yine c üzerine koşulum c sıfırdan büyük, c birden farklı. Bu bağlamda bir c tabanında yazsaydım şunu görecektim. Logaritma c tabanında b neye eşit gelecekti? Logaritma c tabanında a üzeri x'e eşit gelecekti. Buradan neyi görecektik? X öne düşecekti. Logaritma c tabanında a gelecekti. Harika. Şimdi bakın çok güzel. Keyfi bir tabanda yazdım. Bunu kendim uydurdum. Herhangi bir taban olsun bu. Eğer burada b'yi yazsaydım bu ifadenin sonucu logaritma c tabanında b şunu getirecekti bize. Bu da yukarıdan geldi. X'i öne düşürdüğümüzde de bu kaldı. Şimdi dikkatli bakın. Logaritma C tabanında B neye eşit geliyor o zaman? Logaritma x, hatta x'i şuraya koyalım. X çarpı logaritma c tabanında a'ya. X'i yalnız bırakın. X eşittir logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a. X neye eşitti? Tekrar tepeden yazıyorum. Logaritma a tabanında b'ye eşitti. Dolayısıyla siz herhangi bir logaritmalı sayıyı farklı bir tabanda yazmak istiyorsanız üsttekini üstte tutacaksınız, alttakini altta tutacaksınız. Bu bağlamda yine istediğiniz tabanda yazma şansınız var. Bir şey söyleyeyim mi? Bu en önemli özelliklerden biridir. Hatta bence en önemlisi bu logaritmada kullanacağınız. Çok iyi görün yani. Bunu sorularda bazen seçmeniz gerekiyor çünkü işlemleri rahat yapmak adına çok güzel bir özelliktir. Buna bir yıldız atabilirsiniz. 7'ye geldik. A üzeri logaritma A tabanında B. Bu çok tatlı, böyle çok sevecen bir özellik. Ben buna bayılıyorum. Bakın şuraya şöyle diyelim. Logaritma A tabanında B'ye. Logaritma A tabanında B'ye x diyelim. Dolayısıyla neyi göreceksiniz? Artık hep defalarca yaptık yani alıştınız. B eşittir ne olacaktır? B eşittir A üzeri x olacaktır değil mi? Bunu biliyoruz. Şimdi logaritma A tabanında B'ye x dediysem aslında bu ifade neye eşittir? Şu ifade A üzeri x'e eşittir değil mi? A üzeri x dediğimiz ifade <laughs> neye eşittir? B'ye eşittir. Yani bu işlemin sonucu B'den başka bir şey değilmiş. Gördünüz mü? Bak hiçbir şey yapmadık. Logaritma A tabanında B'ye x diyelim. B eşittir A üzeri x ise burası zaten A üzeri x oldu. O zaman yanıt B'dir. Ben size daha farklı bir şey söyleyeyim. Şuradan görün. Mesela bir örnek yapalım. 2 üzeri logaritma 2 tabanında 4 olsun mesela. Rahat anlamanız adına söylüyorum. Bakın bu logaritma 2 tabanında 4'ün Türkçesi nedir biliyor musunuz? Şunu soruyor size. 2'nin hangi kuvveti 4'tür? 4'tür. Size aslında logaritma bunu soruyor. Bu tanımı nereden verdiğimizi dediğim gibi merak ediyorsanız o 30 dakikalık videoda çok konuştuk. Lütfen oraya bir göz gezdirin. Dolayısıyla bunun yanıtı 2 gelecektir. Niye? 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. Peki şurayı değerlendirelim. Logaritma 2 tabanında 3 olsun. Bakın bu size şunu soruyor. 2'nin hangi kuvveti 3'tür? Tamam mı? Kulağınız lütfen bende. 2'nin k'ıncı kuvveti 3 olsun. Ne kaldı elinde? 2 üzeri k kaldı. Az önce ne dedik? 2'nin hangi kuvveti 3'tü? K'ncı kuvvet. O zaman 2'nin k'ncı kuvveti yine 3. Bak logaritma tanımını bilerek de geliyor. Yani 3 dediğimiz şey işte şuradaki b olmuş oldu. Anlaştık mı? O yüzden bu tipte bir şey veriliyorsa hemen a üzeri logaritma a tabanında b deniyorsa, yani şunlar birbirlerine eşitlerse yanıtınız tepedeki ifade olacaktır. Bir de b ile a'yı birazdan değiştireceğiz. Onu yaptığımızda daha da güzel göreceksiniz. Hatta hemen onu yapayım. 9'a geldik. Bu sefer bakın şurada a yok. Bunlar AA değil. Bu sefer a üzeri logaritma b tabanında c. Ben bunu daha düzgün yazmak istiyorum izninizle. Yani şunu soruyorum. A üzeri logaritma b tabanında c. Çok güzel yazılmamış burada. Tam çıkmamış. Bunu merak ediyoruz. Bakın burada da çözerken şöyle yapalım.
Buraya x diyelim. Tamam mı? Bunu yine x'e eşitleyelim. Eğer burayı x'e eşitlersek logaritmada yine bildiğiniz özelliklerden birisi. Logaritma a tabanında x. Bunlar arkadaşlar a'ya bağlı olarak artanlık azalanlığı değişebilirdi. İşte tanım kümesine bağlı olarak yine birebirlik örtenliklerini konuşmuştuk değil mi tanımlarken? Ne demiştik? Buranın tanım kümesi r artıdan r'yedir. Değil mi? Bunu vermiştim. Dolayısıyla burada r artıdan r'ye olmamızın anlamı aslında neydi? O üslü sayı üstel fonksiyondaki r'den r artıya olan ifadenin tersi olduğundandı. Ve neyi söylemiştik? Üstel fonksiyonda yine r'den r artıya olan ifadede, yani a üzeri x'te r'den r artıya olan ifadede bu fonksiyon birebir ve örtendi. Aynı şekilde logaritma fonksiyonumuz da birebir ve örtendi. Çünkü zaten birbirlerinin tersleriler, değil mi? Bu durumda yani bunu biliyoruz. Şimdi bunun üzerine durma amacım şu. Eğer siz iki sayıyı birbirlerine eşit olarak alıyorsanız x y'ye eşitse logaritma x de logaritma y'ye eşit gelmek zorundadır. Niye? Çünkü bu fonksiyonlar birebirdir arkadaşlar. O yüzden iki sayının eşitliği varsa siz burada sağ ve soldan logaritmaya geçebilirsiniz ya da farklı bir tabanlarını alabilirsiniz. Mesela biz burada şunu değerlendirdim. Her tarafın logaritma c tabanını alalım. Bu bilgi nereden geliyor bana? Bir yerden gelmiyor. Deniyorum. Almak zorunda mısınız? Hayır. Bunu x'e eşitlersiniz, çekiştirirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Belki farklı bir şeyler bulabiliriz. Ama ben şimdilik buradan denemek istiyorum. Her tarafın logaritma c tabanını alayım. Şöyle bir şey yaptık. Şimdi buranın logaritma c tabanını alınca lütfen dikkat edin. Bakın logaritma c tabanında a üzeri logaritma b tabanında c. Dolayısıyla burada ne oldu? Üstün üstü oldu değil mi? Şurası üstün üstü. Yani logaritma a tabanında, özür dilerim c tabanında a üzeri bir şey. O yüzden bu ifade ne olmak zorunda? Bu ifade hop öne düşmek zorunda. Şayet bu öne düşseydi şunu görecektik. Logaritma b tabanında c çarpı logaritma c tabanında a gibi bir şey kalacaktı. Sağda ne kalacaktı? Logaritma c tabanında x kalacaktı. Şimdi burada duruyorum. Çünkü 8'de kullanacağım bir özelliği görecektik ama kopyasını vereyim. En azından 7'yi tamamlamış olalım. Burada şunu görecektik arkadaşlar. Ya biraz önden olmuş olacak, kusura bakmayın ama. Hatta söylemiyorum, bu sefer de 8'e gidelim, 8'i çözelim. 9'a gelelim, 7'ye gidelim. <laughs> 8'e geri geldik. Evet, bir tık karışık anlattım, kusura bakmayın, toparlayacağız hepsini. Şimdi logaritma a tabanında b diyorsa, b tabanında c diyorsa buradaki yorumumuzu da şöyle yapalım. Logaritma a tabanında b'ye x diyelim. Logaritma b tabanında c'ye y diyelim. Logaritma c tabanında d'ye de z diyelim. Bunu uzatabiliriz. Zaten bir genelleme yapacağız şimdi. Bu durumda bakıyor olsaydık ne derdiniz? Hı? Şöyle yapalım. B'miz ne gelirdi? B eşittir A üzeri x gelirdi değil mi? Bakın buradan bir şey geliyor. C eşittir B üzeri y gelirdi. Hepsini bence A'ya bağlı tutalım. B üzeri y neye eşit gelirdi? A üzeri x üzeri y'ye eşit gelirdi. Bu neye eşit gelirdi? A üzeri x çarpı y'ye. Z. C üzeri z olacaktır değil mi? Bu D eşittir C üzeri z. C nedir? Bakın burada A üzeri x, x çarpı y ise bu da ise C eşittir A üzeri x, y, z. Bunları görmüş olduk. Madem öyle bunu yine aşağı alıyorum. Madem öyle o zaman burayı şöyle yazabiliriz. Logaritma A tabanında B'ye ne demiştik? Ya da B yerine A üzeri x dediysek o zaman şöyle diyelim. Logaritma A tabanında B yerine A üzeri x çarpı logaritma B tabanında yani A üzeri x tabanında C. C'ye ne demiştik? A üzeri x, y çarpı logaritma C tabanında A üzeri x, y A üzeri x, y, z dedik. Peki böyle bir ifade var elimizde. Bakın şunlar öne düşecek. X öne düşecek. X, Y öne düşecek. X bölüm olarak düşecek. X, Y, Z öne düşecek. X, Y bölüm olarak düşecek. O yüzden buranın ifadesi şudur. X düştü. X, Y düştü. X bölüm olarak düştü. X, Y, Z düştü. X, Z, X, Y bölüm olarak düştü. Çarpı log A tabanında A çarpı log A tabanında A çarpı log A tabanında A. Neyin ne olduğunu özellikle göstermek istiyorum. Bakın burası burada. Kopmayın benden. Burası burada. Değil mi? Bir tane daha var. O da şu. Burası da burada. Bunlar kalmış oldu. Buranın tamamı 1 getiriyor zaten. Burayla ilgilenmemize gerek yok. Elinizde ne kaldı arkadaşlar? Bakın elinizde kalan ifade şu. X'ler gitti. X, Y'ler gitti. Kalan ifademiz x çarpı y çarpı z geldi. Yani bu ifadenin sonucu x, y, z'dir. Şimdi x, y, z'nin ne ifade ettiğini görmek istiyorsak bakın aşağıda size göz kırpıyor. Göz kırpıyor, ben buradayım diyor. X, Y, Z şurası, hemen odaklanın. Nasıl bulursunuz? Yalnız başına kalacak olsaydı bu x, y, z eşittir logaritma a tabanında c olurdu, doğru mu? Değil mi? Bunu buraya yollayacaktık. Logaritma a tabanında c. O yüzden bu ifadenin işte bu çarpımların sonucu da şudur. Logaritma a tabanında c'dir. Bunun kolay yolu nedir peki? Kolay yolu da şudur arkadaşlar. Burada eğer bunlar çapraz bir şekilde geliyorlarsa bunları işte şöyle silebilirsiniz. Kalan ifade de sizin yanıtınız olur. O da nedir? Logaritma a tabanında d. Pardon, burada <laughs> yanlış mı yazdık bir şey? Evet, yanlış yazmışız. C üzeri z demişiz. Burası d olacak, özür dilerim. Şurası d olacak. Hemen toparlayayım hatamı. Burası d olacak. Burası da d olacak. Şimdi oldu. Dolayısıyla kalan ifademiz logaritma a tabanında d gelecekti. Şimdi bu çapraz çarpımı gördüğümüze göre hemen aşağı iniyorum. En son şurada kalmıştık ya, bakın logaritma b tabanında c ile c tabanında a. İşte burada da çarpsaydınız kalan ifadeniz ne gelecekti? Sol taraf logaritma b tabanında a gelecekti.
Logaritma b tabanında a neye eşit gelecekti? Logaritma c tabanında x'e eşit gelecekti. X'i yalnız bırakalım. X nedir? Çünkü biz bu ifadenin yanıtına x dedik. Yani şuraya x demiştik. O zaman buradan x'i yalnız bırakırsanız şunu göreceksiniz. Dikkat edin. Buradaki c bu sefer yan tarafa ne olarak gidecek? Taban olarak gidecek değil mi? O yüzden c üzeri logaritma b tabanında a bulacaksınız. Hiçbir şey ifade etmiyor olabilir. Tek seferde yazalım. Yukarıdaki x'e odaklanın. A üzeri, ben buraya bir yıldız koyayım. A üzeri logaritma b tabanında c'ydi bu. Yukarıdaki x'imiz. Şimdi de buradaki x'imize odaklanın. Pardon, burası c olacak. A üzeri logaritma b tabanında c. Buradaki nedir? C üzeri logaritma b tabanında a. Wow. İşte bakın şunu söylüyor. Bunların yerini değiştirebilirsin. Değiştirdik. 7 ile ne alakası var? Şu alakası var. Getirip tepedeki b'yi özellik 9'dan not edeceğim hatta buraya. Özellik. Dosya çok güzel oldu. Ben de çıktı alıp saklayacağım vallahi. Bazı notlarımı o kadar güzel anlatıyorum ki ben bile hani diyorum ya Tunç iyi anlattın ya harbiden güzel oldu diyorum. Onlardan birisi oldu. Özellik 9'dan neyi biliyoruz? A üzeri logaritma A üzeri A tabanında B, affedersiniz. B ile A'nın yeri değişseydi B üzeri logaritma A tabanında A olacaktı. Bunu da biliyorsunuz. Aradaki bir özellikte anlattık. Burası 1 ise bu da B'dir. Bak özellik 9 özellik 7'yi kendi kendine sağlamış oldu. Tamam mı? Evet, ben dosyayı verirken şunların hepsini size kutucuğa alacağım. Bu dosyayı böyle biraz bir şeye benzetip vereceğim. Yani çıktı aldığınızda daha hoş bir görüntü olur. Bence çıktı alın, dosyanızda saklayın. Tamam, daha fazla bir şey anlatmıyorum. Bu kadar yeterli. Logaritmanın tanım kümesiyle ilgili güzel sorular var elimde. Onları çözeceğiz. Dediğim gibi yetiştirebilirsem bu videonun altına da ödev dosyası olarak koyarım. Bir video sonrası arada bir bakın arkadaşlar. Bundan sonraki videoda da orayı çözeriz. Kendinize iyi bakın. Açıklamada logaritma ile ilgili kanalda ne kadar güzel soru çözümü yaptıysam hepsini linkliyor olacağım. Oradan da güzel soruların çözümlerine ulaşabilirsiniz. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.